Evet, merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir başlatayım şöyle. Şimdi ben kayıt dışında renkli elmasları topladım. Ee, bu hani ölmeme şartı olan bölümlerde. Niye yaptım bunu? Çünkü oyunun yüzde yüz bitmiş halini göstermek istiyorum size. Çünkü ayrıca o renkli elmaslara bağlı olan bölümlerde hani beyaz elmaslar vardı bazı bölümlerde. Onları da topladım. Bu bölümü de ilk çekişim değil. Bir iki üç kere uğraştım. Çünkü tekte geçmek istiyorum. Şimdi bu bonusu o üstteki kutuyu kırmamamız gerekiyordu. Bir daha deneyeceğiz. Bonusta ölünce ölmüş sayılmadığımız için ölmeme şartını yerine getirmiş olduk. Şimdi şöyle şu mantarın en ucundan atlayıp onun en ucuna değip havada geri dönmemiz lazım üstteki kutuya. Acelemiz yok. Video isterse uzasın. Çünkü videonun uzunluğuyla ilgilenmiyorum şu an. Şu bölümü başarıyla geçebilmekle ilgileniyorum. Abi nasıl oldu bu ya? Bu nasıl oldu ya? Bunu da ilk defa yaşıyorum ya. iki üç kere denedim bölümü. Şu hiç başıma gelmemişti yani. Daha neler göreceğiz kim bilir yani. Abi nasıl oluyor bu? Hiç olmuyordu lan. Aa. Neyse. Sakiniz. Nasıl olsa başaracağız. Video istediği kadar uzasın. Hiç kendimi üzmeyeceğim bu konuda. Buradaki iki kutumuzu aldık. Bunları kırdık. Bunları da kırdık. Şimdi bonusu bitirdik. Şimdi ölme hakkınız artık yok. Çünkü bonus da bir checkpoint sayılıyor yanlış bilmiyorsam. Şimdi şu abimiz elektrik veriyor. Elektriksizken kendisine vurup şu arkaya kadar gitmemiz lazım. İttik. Şunların ikisini aynı anda dönüyoruz. Hem önümüz açılıyor. Bu ne yapıyor ya? Ha, önümüzü açıyormuş.
Şöyle sakin sakin. Ölmeden. Tekte geçmek istiyorum bu bölümü. Acele yok. Allah gidiyorduk ya ucundan. Sakin oynayacağım diye. Çok iyi geldik be. Ver abi. Sarı elması da aldık. Çok iyi oldu. Allah düşündüğümden bir tık uzun sürdü ama bonus biraz zorladı ama tek de geçtik. Elması aldık. Devam edebiliriz. Dediğim gibi yüzde yüz göster bitirmek istiyorum. Çünkü yüzde yüz bitirince farklı bir bitiş açılıyor. Şimdi bu bölümün olayını söyleyeyim hızlıca. Bu bölüm şurada sağdan bütün beyaz elmasları toplayınca gidebildiğimiz bir bölüm. Ha, yüz canımız olmuş. Nasıl ya? Neyse, önemli değil. Şimdi bu bölüm bizi aha buraya getiriyor. Buradan da boss savaşımızı yapıp birinci bitişi göreceğiz. Kısa bir video olabilir. Çünkü ben sonra gidip az önceki sarı elmasla alabileceğimiz beyaz elmasları alacağım. Uzun da olabilir. Boss fight'ı hiç hatırlamıyorum çünkü. Bir kere oynamıştım bunu da hayatımda. Aynen. Yeşillere dönüyoruz. Morlardan kaçıyoruz gene. Aynı taktik. Güzel. Sakiniz. Sakiniz. Hadi be. Unutmuşum bunu. Güzel. Bunu iki üç kere yapacağız galiba. Ben bunu derken o yeşil şeyi ayrı itme muhabbetini diyorum. Şöyle bir daha yeşil ver. Oo. Boss fight uzunmuş. Oo. Uza babam uza. Neyse. Ölmedik. Bu da bir şey. Şu şuraya bir maskeyle gelsem çok iyiymiş aslında da neyse. Şöyle yeşili büyüttük. Abiye yollayacağız birazdan.
Bu baş düşmanımız ve son boss kendisi. Şaka yapıyorsun ya. Ah be abicim be. Bence de D M ya. Lanet olsun bana ya. Ver mor, ver mor, ver yeşil. Al kafana. Ver yeşilimi, ver yeşilimi. Tamam. Ver maviyi. Ver moru. Yeşil. Vereceğim mi yeşil? Kafam karıştı artık. Nerede ne yapıyordu onu da hatırlamıyorum ki. Mavi. Bir mavi daha. Şimdi yeşil verecek olması lazım. What? Ne oldu lan? Dönemedim mi? Döndüm. Allah Allah. Neyse al kafana. Al bunu. Al kafana. Evet, tek cana geldik. Tek de geçsek ya artık buraya hadi. Oh be. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şimdi ilk bitişi bir izleyelim. Büyük ihtimalle sinematik vardır. Parmak çıtlattım. Sesi gelmiş olabilir. İşte mutlu son budur abi. Al sana mutlu, mus mutlu son. Bu. Bir de yani sadece mutlu değil. Mus mutlu bir son. Şimdi ilk bitişi burada görmüş olduk. Ee, bu video burada bitiyor. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi ben yüzde yüz bitirip bir de onu da izleteceğim size bundan sonra hemen. Hadi görüşürüz. Like atmayı unutmayın dedim ya. Abone olun. Çana basın. Yorum yapın. Yorum çok önemli. Yorumu yapın. Bak cevap veriyorum. Hepsine cevap veriyorum. Yorumu yapın abi. Haydi görüşürüz. Evet. Merhaba arkadaşlar. Hop yüzde yüz bitirdiğimizi şimdi yani bütün elmasları aldığımızı şimdi size gösterdim. Şimdi hep birlikte gidiyoruz. <clears throat> Nereye? İşte oraya. Evet. yüzde yüz bitirdiğimizin kanıtı olan yere gideceğiz. Koş abicim. Topladığım elmasları da görmüşsünüzdür. Yukarıda geçiyor bölümler.
Boş olan yerler hız denemeleri. Yani onları onlar birinci oyunun bir parçası değil, ikinci oyunun da bir hani orijinal parçası değiller. O yüzden sıkıntı yok. Ana yetişemedim. Ha. Onları toplamak şu an Steam'de başarım vermek dışında hiçbir şey katmıyor bize. O yüzden işte bu her topladığımız elmas bir burada elmasçık. Bir basamak daha doğrusu. Platform artık ne diyecekseniz onu diyebilirsiniz. Ya burada ölmek istemediğim için artık sakin sakin gidiyorum. Çünkü birinci oyunu yani ben Steam'den başarım almak için belki hızlı oynamaları yaparım. Onun dışında da bir şey yapacağım sanmıyorum. Evet, geldik. Bakalım yüzde yüz bitirmemizin karşılığı neymiş, onu da izleyelim. Bu da alternatif bir son oldu. Ah, okay. Tek tek bossların başına gelenler, komik şeyleri okuyoruz. After Intense Therapy. Aynen. Okey. Hadi devam. <laughs> Okey abi. Aynen öyle, zaten kendisini ikinci oyunda göreceğiz. Evet. Bu şekilde birinci oyunu yüzde yüz bir şekilde bitirmiş olduk. Bir oyun, birinci oyunla ilgili bir video artık gelmez. Bu video çok kısa ama birleştirmeyi düşünmüyorum başka bir videoyla. Ee, bunu da böyle atacağım. İkinci alternatif son diye. Evet, yani bu videoya like atın. Yorum yapın. İstediğinizi yapın. Bu videoyu, bu videoda istediğiniz, istiyorsanız dislike atın. Bu öyle bir video. İstediğinizi yapabilirsiniz. Kısacık. Bonus bir video olacak zaten. Yani başka bir videoyla aynı gün gelir büyük ihtimalle. Neyse. Haydi görüşürüz. Gittim.